Gencallar sunar. Sansürsüz Futbol ekranlarına hoş geldiniz tekrar. Lube ile ayar vaktindeyiz. Lube Hanım, kaldığımız yerden devam edelim. Sizden güzel raporlar dinledik bir önceki programımızda. Şimdi de bir sonrakinde şöyle şeyler var. Hazırlık maçları var Fenerbahçe'nin.
Tabii.
Heyecanla başladı. Bir takım nasıl giderse, devam ederse, başlarsa öyle gider şeklinde yorumlarla. Pereira'nın heyecanlı kenardaki o işte ilk defa böyle agresif, bu kadar heyecanlı bir teknik direktörle hazırlık maçları başladı gibi yorumlar gördük. Gençler Birliği ile 4-0'lık bir galibiyet, ardından da fb Zwolle ile Tisserand ve Valencia'nın golleriyle yine 2-2'lik bir beraberlik yakaladık. Şimdi bu ilk iki hazırlık maçını nasıl değerlendiriyorsunuz? Nedir sizce gidişat, nasıl başladı takım?
Şimdi hazırlık maçların tabii takımlar yorgunlar hazırlık sürecinde antrenman ve yükleme de yapıyorlar. O yüzden çok fazla futboldan ziyade hocanın ne yapmaya çalıştığını anlamaya çalışıyoruz. Benim gördüğüm kadarıyla Pereira'nın ve ekibinin bir otorite kurduğu çok açık. Yani bir önceki sezonda ve hatta ondan önceki sezonda Fenerbahçe teknik heyetinin takım üzerinde bir hakimiyet sorunu vardı. Bunu Erol Bulut'la yaşadık. Önceki Ersun Yanal döneminde de yaşandı. Hele geçen yıl takıma abi getireceğiz diye böyle 10 tane abi olduğu için yani bir de sportif direktör vardı malum. Bu kadar, hep burada da hatta ilk yayında da söylemiştik. Bu kadar abinin olduğu yerde o iş yürümez. Çünkü bunu şirketlerde de hepimiz yaşarız. Aile içinde bile böyledir. Birden fazla güç odağı olduğunda herkes kendince o güç odağına işte 3 kişi birine yaklaşır, 5 kişi birine yaklaşır. Böylece ortada bir takım kalmaz.
Hı hı.
Mesela ben sportif direktör getirilmesinden yana da değilim şu aşamada. Çünkü Pereira'nın ve ekibini çok okudum, haklarında çıkan yazıları. Çok iyi bir ekibi var. Kendisi de yani 3 ayrı ligde şampiyonluk kazanmış tecrübeli bir teknik direktör artık. O yüzden ben gerek maç içinde hani daha önce de izliyorduk tabii. Daha bir yıl boyunca izledik daha önce Pereira'yı ama bu sezon hani takımı daha birbirine yakın görüyorum. Çünkü gidecek başka bir yerleri yok. Bir güç odağı var. Teknik ekip, yani Pereira'nın teknik ekibi, ağırlıklı olarak hoca tabii ve takım. Yani takım burada gol sevinçlerinde çok kendini hissettiriyor. Fenerbahçe'de uzun zamandır görmediğimiz bir şey bu. Hangi dakikada gol atarlarsa atsınlar, bu bir hazırlık maçı da olsa takımı bir arada görüyoruz ki düşün, buna sevinir olduk yani. Çünkü böyle bir birliktelik maalesef yoktu bu takımda. Keza hocanın heyecanı en başında açıklandığında da söylemiştik. Fenerbahçe tribünlerinin sevdiği tipte heyecanlı bir teknik direktör. Hazırlık maçlarında dahi bunu görebiliyoruz. Bir de eldeki kadroyu bence o mümkün olduğunca anlamaya çalışıyor. Herkese görev veriyor. İşte defansta Lemos olur mu? İşte ya da kanatta Dirar olur mu gibi bir dolu şey deniyor. Bu anlamda da vereceği rapor için bence adil davranıyor.
Dün mesela Rıdvan Dilmen'in bir önerisi vardı. Lige çok az kaldı. Artık hani bu kanatlarda ve savunmada oynayacak isimleri seçip maçların %60'ını 70'ini bu isimlerle oynamak lazım diye.
Bitirin.
Bence haklı. Artık oturtmak gerekiyor. Çünkü bir arada ne kadar oynarsa bu isimler o kadar takım olma süreçleri kısalacak.
Peki sizce?
Haklı bir öneriydi Rıdvan Dilmen'inki. <laughs> Tabii sonra Rıdvan Dilmen'e şöyle bir açıklama yaptırttı sosyal medya.
Peki sizce?
Yani bunu bir eleştiri olarak gördünüz ama benimki bir öneriydi diye. Sanki Rıdvan Dilmen eleştiremezmiş gibi. İşi bu zaten. Spor yazarı ve eleştirmen.
Yorumcu, eleştirmen.
Tabii ki eleştirecek.
Aynen. Peki sizce takıma yansıyor mu acaba?
Gençler Birliği'ndeki 4-0'lık galibiyet güzel bir galibiyetti. Hollanda takımıyla olandan ziyade orada atılan goller, çeşitliliği vesaire. Tabii Enner Valencia'nın çok kısa bir süre dinlenip takıma katıldı.
Hı hı.
Yani bıraktığı yerden devam ediyor. Çok şık bir gol attı.
Evet, son golü.
Tabii bireysel performanslar daha öne çıkıyor. Çünkü gerçekten yorgunlar. Takım yorgun. Sürekli antrenman modundalar. Biraz bekleyeceğiz tabii. Tatsız olan benim çok gitmek istediğim bir Adana deplasmanı ligin ilk haftasına gelecek.
Evet.
Ağustos'un ortası.
Hep beraber gidelim Lube Hanım. <laughs> İsterseniz. <laughs> Vallahi ben de çok istedim şu an.
Yapalım diyorsun.
Hazırlık maçını bile şimdi cumartesi var.
Ekibimizden bilmiyorum. Sansürsüz Futbol ekibi bizi Adana'ya götürür.
<laughs> Buradan Aytek elini kaldırdı. Evet, ekip zaten
Sansürsüz bizi Adana'ya götür diye tezahürat yapalım. Çok sıcak. Yani 13 Ağustos'ta Adana'ya nasıl ineceğiz yani?
ama onu söylüyorlar. Bir de diyorlar ki tabii soğukta Sivas'a gidiyor takım deplasmana, sıcakta Adana'ya gidiyor gibi böyle bir.
Tabii doğru. Doğru. Öyle bir durum oldu maalesef.
Evet, aynen.
İzmir deplasmanı da çok sıcaklara geliyor. Yani çok gitmek istediğim 2-3 deplasman hep böyle ateş ateş yanıyor ortalık.
Aha.
Ve ben sıcağı hiç sevmem. Hiç dayanıklı değilim sıcak mevzunda.
Hı.
Ama ben giderim dersen gideriz.
Tamam, ben kesinlikle merak ediyorum.
<laughs>
Şimdi bu hazırlıklar.
Hatta Hatay falan da istiyorum. Bu sene birkaç deplasman yapalım böyle.
Evet. Evet, ekipten de sevinç gösterileri, zıplamalar geldi.
Yeme içme deplasmanları olur.
<laughs> Aynen, zaten ekibimizde çok görüyorsunuz ki arkadaşlarımız Fenerbahçe tişörtleriyle Lube Hanım.
Tabii.
<laughs> Yani sansürsüz futbol zaten dünden razı formalarımız var.
Sansürsüz futbol ekibinde böyle bir ağırlık var.
Aslında bir gün de stüdyonun farklı tarafında mı acaba tanıtsak çok?
Şimdi ben maçlara genelde sivil giderim.
Aha.
İşte maalesef bazı totemlerimiz var ya, değiştiremiyoruz.
Aa, sizin öyle totemleriniz var.
Evet yani genelde nadiren, yani çok garanti gördüğüm maçlarda forma giyiyorum.
Aha.
Yoksa kendimi suçlu hissediyorum. O her şey olabilir gibi.
Peki sizce öngörünüz var mı yeni maçımızla ilgili Süper Lig'in ilk açılış haftası? Adana Demirspor'un transferler.
Ya şimdi aslında çok sıcak bir hava. Diyorum ya ben sıcakta yani sokakta olmayı bile sevmiyorum. O yüzden <laughs> hiç kimseye bir şey diyemem. Yani bu sıcakta niye oynamadılar diye. O kadar sıcağı sevmiyorum ki çok zor. O sıcakta Adana'da normal bir zamanda gittiğinizde bile hava çok sıcak. 13 Ağustos'ta o maç nasıl olacak ben de bilmiyorum.
Tabii. Bu arada buyurun.
Tabii Türkiye Futbol Federasyonu saat 2'ye maç koyar mı?
<laughs> Tam güneşin en yoğun olduğu <laughs> zamanlara belki.
Yapmazlar diyemiyoruz yani. <laughs> Herhalde tabii ki öyle bir şey olmayacaktır. Ya şeytanın kulağına kaçırmayalım.
Aman aman. Evet, bizim bu yayında da böyle söylemiş olmayalım. Bu arada Pereira'ya son bir size dönecek olursam, soracak olursam yani sizce takıma hani bu şekilde başlaması takıma da güzel enerji verir mi? En son bir onu sormak istedim.
E, Yani ben takım üzerinde bir otorite kurduğu gözlemini edindim. Nasıl derseniz işte diyorum ya, futbolcularla diyalogları vesaire, ama şu var, daha çok erken. Yani geçen seferde hoca geldiğinde orada bir Robin van Persie krizi yaşayacağını bilmiyordu tabii ki. Van Persie sonradan işte deplasmanlara gitmemek, sürekli sakatlıklar vesaire gibi hocayla aralarındaki ilişkinin tansiyonu sezonun kızıştığı zamanlarda, artık böyle rekabetin arttığı bir dönemde filizlendi ve gittikçe büyüdü. Sonra da hocayı rencide edecek tarzda şeyler yaptı Robin van Persie o zaman. Şimdilerde hoca tabii bundan büyük dersler çıkartmıştır eminim. Ama ben burada her seferinde söylüyorum. Evet, yıldız futbolcuları çok seviyoruz, çok kıymetliler ama ben hocaların sözünün geçtiği takımları seviyorum. Çünkü hiçbir tüm yeteneğine, tüm katkılarına rağmen tüm futbolcuların en büyük menfaati kulübün elde etmesi için o sezondan herkesin formasına saygı göstermesini ve görevini yapması gerektiğine inanıyorum. Fenerbahçe yönetimi bu noktada hocasının yanında gerçekten dirayetle durmalı. Ki geçtiğimiz 3 yıl bu maalesef olmadı.
Hı hı.
Hep hocalar sallantıda oldular. Hep futbolcular tabii bunun kokusunu çok erken alıyorlar. Ki geçtiğimiz, yani sadece 3 sezonda değil, ondan önceki sezonlarda da Fenerbahçe hep bu sorunu yaşadı. Yani Fenerbahçe'de hoca şampiyon olursa da gidiyor, olmasa da gidiyor. Bu en büyük sorun. Bir kriteri yok, bir standardı yok. Yani hoca ne yaparsa başarılı kabul ediliyor ya da mesela Fatih Terim'le ilgili hiç böyle bir tartışma duymuyoruz. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Neden? Mesela geçen yıl bir golle şampiyonluğu kaybettiğinde yeni sezon başladığında geri döndüm diye yeni bir PR çalışmasıyla bıraktığı yerden devam etti. Hatta gitti PSV Eindhoven'a 5-0 mıydı maç?
5-0, 5-0, 5-0.
5-0 yenildikten sonra da çıktı, dedi ki 3 yıllık bir plandan bahsediyorum ben dedi. 6-0 mıydı? 5-1, özür dilerim. Böyle yapınca gözüm 6'ya gitti.
Evet, bir tane kaybetti gol.
5-1.
Tabii tabii.
Yani 3 yıllık bir süreden bunun için bahsediyorum dedi ki zaten bir asırdır Galatasaray'ı yönetiyor. Yani 3 yıldan çok rahat bahsedebiliyor.
Siz de hatta sonra buyurun.
Ben Pereira kadar Fenerbahçe taraftarının da süreçten bir sonuç çıkarması gerekiyor diye düşünüyorum. Gerçekten artık burada isimlerin bir önemi yok. Burada birlikte olmanın bir önemi var. Sürekli olarak her maçtan sonra bir futbolcuyu hedef alarak, hocayı hedef alarak, onların saygınlığını hedef alarak bu kulüp bir yere varamıyor. Artık bunu görmesi lazım insanların. Gerçekten yeniden bir Fenerbahçelilik ruhuna ihtiyaç var. Eski başkan, yeni başkan. Eski hoca, yeni hoca. Eski topçu, yeni topçu. Artık yani bunun bu kulübe hiçbir faydası olmadığını önce taraftarın anlaması lazım.
Taraftar da isyanlarda oluyor çoğu zaman hatta.
Ama bunu yaratan da taraftar zaten. Yani taraftar neyin tarafında? Yani kimin tarafında?
Evet, sürekli bir isyan.
Artık insanların tarafında olmayı bırakıp kulübün tarafında durmak lazım. Mesela şu bölünmüşlük Ne kadar üzücü ki mesela bugün bir 3 Temmuz benzeri bir operasyon olsa kulübe karşı kimse bu şekilde bir arada hareket edemez diye düşünüyorum. Çünkü darmadağın olmuş vaziyetteler. Yani bugün atıyorum bir tribünlerin bir grubunun desteklediği bir isme bir operasyon yapılsa, örnek olarak söylüyorum yani, bir suçlama gelecek olsa öbür taraf ders ya yapmıştır falan ya da yani düşünemiyorum 3 Temmuz'daki bir birlik bu süreçten çıkmaz.
Sahip çıkma, değil mi?
Yani çünkü belki de 3 Temmuz'u bize kaybettirdiği, bu kulübe, bu camiaya kaybettirdiği şey işte bu oldu. Bu birlik beraberlik duygusunu yok ettiler. Bir anlamı yok. Geçen yıl Erol Bulut'la da şampiyon olabilirdin. Yani VAR'la iptal edilen goller sayılsa, sadece Pelkas'ın gollerini saysa Fenerbahçe şampiyon. Ondan önceki sezon Ersun Yanal'la her şey tıkır tıkır giderken 3 maç üst üste resmen bir hakem operasyonuyla alaşağı edilmesen yine şampiyonsun. Velhasıl kelam Fenerbahçe her zaman şampiyonluk mücadelesinin içinde ama orada kalıp kalmayacağını birileri karar veriyor ya, müdahale ediyor ya, işte o müdahaleye karşı durmak için taraftarın tek ses, tek yürek olması lazım.
Hı hı. Onlara da burada iş düşüyor.
O yüzden burada Pereira'yı tek başına bırakıp da hadi bakalım yapabilecek misin demek bir sonuç vermeyecek.
Ha. Sonuçta ekip işi.
Yeniden önce Fenerbahçe diyen bir ruha ihtiyaç var. Gelelim.
Umuyoruz. Umuyoruz güzel, güzel bir şekilde yeni sezona
Umarım. Yani futbolda konuş çok güzel güzel ama basketbol için böyle hislerimiz yok maalesef.
yeni sezona güzel girmiş oluruz. Şimdi evet, tam onu diyecektim ben de size. Fenerbahçe Beko, Igor Kokoşkov maalesef ayrıldı. Ailevi sebeplerle. Aynı zamanda ben buna değinmeden önce, basketbola da girmeden önce Sansürsüz Futbol ekranlarında programımızı lütfen beğenip abone olalım. Belki önerilerinizi de değerlendiririz. Sorular gelecek mi bakacağım. Bir ara geldi bir iki üç program önce. Onları size sormuştum hatta.
Hı hı.
Belki sorular da alırız. Ne düşünüyorsunuz şimdi? Gitti baş antrenörü NBA takımına. En önemli markalarından biri haline gelmişti.
Şimdi ben Kokoşkov tabii Avrupa şampiyonu bir Fenerbahçe Beko'dan bugünlere gelmek yönetim açısından çok büyük bir eksi.
Hı hı.
Futbol takımı başarılı da olsa, başarısız da olsa, her şey çok tatsız da olsa camianın moralini ayakta tutan çok başarılı bir şubeydi. Obradoviç gibi winner bir hocayla. Her zaman iddialı. Yani ben Ülker Arena'da Real Madrid'e bu takımın 40 sayı fark attığını izledim. Yani bu gözler bunu gördü. Bu gözler Sinan Erdem'de Avrupa şampiyonluğunu gördü. Hocanın arkasında çok maç izlediğimiz için ben çok büyük hayranıyım. Biraz sert üslup evet doğrudur ama onu Obradoviç yapan şeylerden biri de otoritesi zaten.
Hı hı.
Başlangıçta zaten Obradovic'in gidişi bizi perişan etti duygu olarak. Yani hocayı kaybetmek öyle ya da böyle, her ne sebeple olursa olsun ki ben hocanın Fenerbahçe'de mutlu olduğuna çok emindim. Çok izledik onu çünkü yakinen de birçok sezon. İşte pandemi gerekçesiyle, ailevi gerekçelerle şu bu ama ben burada bir şekilde mutlu olmadığı için gittiğini, mutlu edilemediği için gittiğini düşünüyorum.
Amerika'da da yaşamak istiyor diye de okudum.
Benim düşüncem o. Yani bana kalırsa Obradovic daha uzun yıllar Fenerbahçe'de kalırdı. Birkaç sezon, hani uzun yıllar demeyeyim artık ama kalırdı. İşte Kokoşkov geldiğinde dedik ki tamam, yeni bir hoca, yeni bir süreç, okey. Takımda taraftar da çok arkasında durdu hocanın. Kötü bir başlangıç yaptı ama sonra 17'de 15 yaptı. Güzel bir dönem var ve iyi, iyi götürüyordu. Ama şimdi duyuyoruz ki, tabii bunlar duyum. Lütfen gerçekmiş gibi düşünmeyin. Çünkü iki tarafta açıklama yapmadığı için kesin bir hüküm vermek mümkün değil. Duyum şunu söylüyor duyumlar. Yönetimle Kokoşkov arasındaki gerginliğin uzun zamandır devam ettiğini, hocanın işine müdahale edildiği için mutsuz olduğunu duyuyoruz. Tabii doğru mu değil mi bilmiyorum. İki tarafta açıklama yapınca bunu öğreneceğiz. Burada benim skandal olarak gördüğüm şey, sezonun başlamasına artık böyle sayılı günler kala Euroleague takvimin bile neredeyse belli olmuşken ve Kokoşkov'un tercihine göre bir kadro ve transfer politikası izlemişken hocayı kaybetmiş olman. Yani burada iki şey var. Eğer söylendiği gibi yönetici, yani basketbol şube sorumlusuyla ya da diğer yöneticilerle Kokoşkov'un arasında bir gerginlik varsa bu sürdürülebilecek gibi bir şey değilse bunu riske atıp bu kadar beklemek yanlıştı. Ya da mesela Efes, korkunç bir Efes serisi geçirdik.
Tabii.
Diyebilirdin ki hocam biz bunu affedemeyiz. Bu berbat bir finaldi bizim için. Herhalde bu olmayacak diyebilirsin ama işte zaman zaman burada hep konuşuyoruz ya. Kararın zamanında alınmaması çok büyük bedeller ödetiyor. İnsanlara da, kulüplere de, kurumlara da. İşte bu gecikme önümüzdeki sezonu riske atıyor şu anda. Çünkü yeni gelen hoca belki bu transferleri istemeyecek. Belki o aldığın adamlar yeni gelen hocayla çalışmak istemeyecek.
Tam siz evet, önümüzdeki sezonla ilgili duyumunuz var mı?
Çok çok zor bir sezon başlıyor.
Bir öngörü.
İşte Erdem Can'la devam etmeli. Erdem Hoca Fenerbahçe çok kıymetli bir hoca tabii. Ama bu kadar kritik bir dönemde olası bir başarısızlıkta günah keçisi olur mu? Onu kaybetmemize sebep olur mu? İşte benim Emre Belözoğlu ile ilgili hassasiyetim burada da devreye giriyor. Emre Belözoğlu henüz yeterince tecrübeli olmadığı için onu kaybetmek istemiyordu benim bilinçaltım. O yüzden de yolların ayrılmış olmasına mutluyum. Çünkü onun henüz edinmesi gereken bir tecrübe var. Kulübede geçirmesi gereken bir süre var. Aynı şeyi şimdi Erdem Can için de duyuyorum. Acaba hocayı erken mi kaybederiz? Çünkü onun takımı değil. Yani şu anda kurulan takım. İşte sen bu camianın evladısın, gel Aykut Kocaman'a daha önce yapıldığı gibi böyle bir şey söylendiğinde hayır diyemeyeceğini de biliyoruz. Çünkü gerçekten bu sorumluluğu geri çevirmeyecektir.
Umuyoruz ki.
Çok zor bir süreç. Yani ben diyorum, hep söylüyorum, ben daha çok salon izleyicisiyim, basketbol hastasıyım. Çok seviyorum o takımı da. O yüzden çok gerginim yani. 2 yıldır böyle, 3. yılda böyle.
Son
Tabii burada Kokoşkov'un da çok büyük ayıp ettiğini, o parlak kariyere yakışmayacak büyük bir rezalete imza attığını söylemek lazım. Ama ne yaşadı onu da bilmiyoruz. Bak tekrar söylüyorum. Burada bir taraf olmak durumunda değilim. Ne kulüp ne hoca. İkisi açısından da ben ortadaki tablonun bir rezalet olduğunu düşünüyorum. Birincisi Fenerbahçe Beko'ya yakışmıyor. Yani Kokoşkov çok da umurumda değil çünkü artık gitmiş bir hoca. Bizi şubenin bundan sonraki süreci ilgilendiriyor daha çok.
Yani yorumlarınızı da tam Lube ile ayar vakti yorumu oldu en son.
Nasıl bir karar alınacak? Tabii bir de üzüldüğüm bir şey var.
<laughs>
Sevgili Sertaç Komsuoğlu'nu tabii ki tanıyoruz. Kıbrıs'ta beni hani evinde de misafir etmiş. Sevgili eşini de çok severim. Değerli bir isim. Lakin ben spor yöneticilerinin sporun içinden gelen isimlere de spor yöneticiliğinde alan açılması gerektiğini düşünüyorum. İyi niyet yeter mi? Bence yetmez. Koşturmak, zaman harcamak da yetmeyebilir. Yani evet tabii ki bir yönetici olur ama mesela hep diyoruz ya futbolda, yani dünyada Bundesliga'yı eski Alman futbolcular yönetirken neden Türkiye'de hep müteahhitler yönetiyor? Bunu hep söylüyoruz zaten. Ya da mesela neden Harun Erdenay, İbrahim Kutluay, Damir Mrsic gibi bizim basketbol, Fenerbahçeli basketbol severlerin ölüp ölüp dirildiği adamlar, Altar Tunçkollar, neden bu isimler bu şubelerde denenmiyor, çalışılmıyor?
Çok değerli.
Yani yöneticilik yapar bu adamlar. Niye yapamasınlar? Yani ille de iş insanı olmak mı gerekiyor?
Şu Türkiye'de öyle bir algı var değil mi?
Kulüplerde yönetici olmak için.
Evet, inşaat, müteahhit genelde iş adamları.
Tabii tabii. Yani bizim bütün müteahhitlerimiz futbol bilgisi maşallah böyle. Yani takım yönetseler doyamayacaklar. Böyle bir durum var.
Kulüplerde de öyle, NBA'de de öyle galiba Utah Jazz diye birkaç tane yine basketbol kulübünün öyle sponsorlarından da hani iş adamı vesaire falan Türkiye'lerle alakalı olan isimler duymuştum. Hatta şaşırmıştım. Allah Allah, sadece Türkiye'ye has bir şey sanıyordum. Oralarda bile biraz biraz belki sponsorlukları onların güçlü. Sizin dediğiniz gibi aslında hani bizim Avrupa liglerinin sponsorlukları güçlü diye biraz önce konuşmada raporda yazdınız, konuştunuz.
Hı.
Onu ben de öyle hissediyorum. Yani basketbolda da sanki
Ya o bak sponsor olursun mesela Murat Ülker de, Sayın Murat Ülker Fenerbahçe Basketbol Şubesi'ni hep destekledi. Bu salonu yapan kişi, Fenerbahçe'nin oynadığı salonu yapan iş adamı. Obradoviç sezonun başında keza hep sponsorluklarıyla kulübe destek verdi. Ama mesela gelip de ben bu şubeyi yöneteyim, ben bu kulübe yönetici olayım diye bir hevesi yok.
Doğru.
Olmadı da. Yani sorsalar olmayacaktır da. Ama bizde hep böyle işte biraz para verdim ben şubeyi yöneteyim. Biraz para verdim işte transferlere karışayım.
Ama işten anlıyor mu?
Yani işte görüyoruz Türk sporunun hali ortada.
Değil mi? Hı hı, doğru.
Yani gerçekten hani Bu kadar genç nüfusu olan bir ülkenin işte olimpiyatlardaki sonuçlarımız ortada.
Umuyoruz.
Evet, gençlerimizi seviyoruz, destekliyoruz ama bu kadar genç bir ülke daha çok şampiyon çıkarmalı. Daha çok sporla ilgilenmeli gençler.
Kesinlikle Lube Hanım. Bu arada olimpiyatlar deyince o zaman son bir size yayın başlamadan yayın arasında güçlü kadın imajı dedim. Hatta bunu da izleyenlerle paylaşalım. Arada dedim ki Lube Hanım'a, Lube Hanım dedim ne kadar dedim hani böyle yayın öncesi hazırlığından her şeyinden çok böyle özendim.
Ay,
Dedim ki ne kadar güzel dedim, güçlü kadın görmek insan görünce anlıyor dedim.
utandırma beni.
Şimdi kızları da birlikte izledik ya sizle. Kızları izlerken de Lube Hanım öyle. Eda Erdem, Eda kızım hadi yürü öyle o kadar <laughs> o kadar yok hissettiriyorsunuz, o kadar güzel ki hani böyle biriyle insan güç buluyor.
Nazlıcan ne yapıyorsun? Teşekkür ederim.
Yani kızlarımızı da öyle izleyince gerçekten
Sağ olasın. Eksik olma. Yani bir şeyde bir güzellik varsa onu görene aittir o. Sen güzel baktığın için güzel görüyorsun. Ben buna hep inanırım.
çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Tabii gazetecilikten biraz da.
Kadınlar böyle program.
Yani ben bu 13. madde değişikliği gündeme gelince çok merak ettim nasılmış diye. Bu raporun varlığını öğrenince de işte 2-3 telefon falan sağ olsun sevgili hukukçu dostlarımız bunu yani böyle bir geldi.
<laughs> Tam bir araştırmacı gazetecisiniz o zaman.
İnşallah diğer programlarda da benzer şekilde aydınlatma şansımız olur.
Umuyoruz inşallah.
Sansürsüz Futbol izleyicilerine.
Valla Lube Hanım yine sonuna geldik.
Güzel sözlerin için teşekkür ederim.
Ne demek ne demek, hiç iltifat değildi. Ben izleyicilerle paylaşmak istedim.
Eksik olma.
Programımızın sonuna geldik. Aslında size daha da çok konuşurduk sanki. Sohbet havası da oldu. Çok da güzeldi.
Çıkarız dışarı.
Evet, devam edeceğiz biz buradan sonra. Kanalımızı lütfen beğenip abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki programda Lube ile Ayar Vakti'nde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
<laughs> Hoşça kalın.
Gencallar sundu.